Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün Hisar Mahallesi'nde üç artı bir ön cephe ve arka cephe şeklinde bulunan iki adet villamızın tanıtımı için geldik. Biz bugün iki adet villamızdan biri olan ön cephe villamızın tanıtımını yapacağız. Ee, bölge ve mühitini merak edenler olacaktır. Ben ilk önce size bölgeyi ve mühit olanını tanıtayım. İnönü Bulvarı'na sadece elli metre mesafede üçüncü parsel yola gerçekten mühit olarak muhteşem ve güzel bir bölgede bulunan bir villamız. Ve fiyatı gerçekten bölgenin en güzel muazzam fiyatlarından bir tanesi, makbul fiyatlı bir villanın tanıtımı için geldik. Fiyatımız altı milyon iki yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Hemen giriş kapısından girdiğimizde arka tapa-, e, tarafta bulunan villamızın giriş bölümü ayrı, ön taraftaki bulunan villamızın giriş bölümü ayrı, müstakil girişli. Hemen ön tarafında bulunan gerçekten güzel ve şık duruş gösteren bir bahçe toprak alanımız mevcut. Hemen sol tarafında ise güzel böyle tatlı güzel bir kamelya alanımız mevcut. Burayı veranda alanımız olarak ve üstü güzel bir şekilde kapatılmış. Masanızı indirip güzel zaman geçirebileceğiniz gerçekten güzel villalardan bir tanesi. Ön taraftaki yol cepheye bakan bahçe alanı gerçekten güzel ve şık duruş. İki adet de çam ağacımız içerisinde bulunuyor. Gerçekten güzel ve şık bir bahçe alanınız mevcut olacaktır. Küçük ama tatlı zaman geçirebileceğiniz bir bahçe alanınız mevcut. Hemen giriş kısmında ise güzel seramiklerle dekore edilmiş bir kapı giriş bölümümüz mevcuttu. Bahçe alanına direkt içeri kısma girdiğimizde bizi salon ve mutfak alanımız karşılıyor. Gerçekten güzel, ideal kullanışlı bir salon alanımız mevcut. Spot, led ve asma tavan kullanılmış bir salonumuz mevcut. Hemen arkamızda gördüğünüz gibi duvarda dekore edilmiş güzel televizyon ünitesi tadında dekore edilmiş güzel bir alanımız mevcut televizyon ünitesinde. Şimdi böyle geldiğimizde hemen ön tarafımızdaki bulunan güzel kullanışlı bir bahçe ve veranda alanınıza açılan bir sürgülü kapınız mevcut. Şimdi hemen mutfak alanına geldiğimizde gerçekten mutfağı güzel. Siyah ve beyaz renk tonlarının gerçekten uyumunu görebiliyorsunuz. Salon ve içerisindeki çalışmaya ne kadar uyum sağladığını renklerini görebileceksiniz. Gerçekten ideal, güzel kullanışlı bir mutfak alanınız olacaktır. Hemen set üstü ocak alanımız, fırın alanımız, mikro da, e, e, damlamaz bölü alanımız, bulaşık makinesi alanımız, aynı şekilde burada da bir buzdolabı alanımız da mevcut. Gerçekten güzel kullanışlı, birinci kalite işçilikle dizayn edilmiş bir mutfak alanımız mevcut burada. Hemen merdiven altında bulunan bir W C ve lavabo alanımız daha mevcut. Güzel kullanışlı bir W C ve lavabo alanımız mevcut olacaktır. Gerçekten fiyatı makbul bir fiyat. Gerçekten bölgedeki en uygun fiyatlardan bir tanesi. Şu an sadece altı milyon iki yüz elli bin T L pazarlığı mevcut olan bir villamızın tanıtımı için geldik. üç artı bir bir villamız ve ön cephe bir villamız İnönü Bulvarı'na sadece elli metre mesafede bulunuyor. Gerçekten güzel. Hemen gelelim ilk odamıza. Geldiğimizde ne kadar geniş, güzel havadar olduğunu göreceksiniz. Bir adet balkonumuz, bir adet Fransız balkonumuz mevcut olan bir oda. Burada da güzel bir avize kullanılmış. Spot aydınlatma ve led aydınlatmalar üzerine içerisinde güzel bir dekore edilmiş. Fransız balkonumuz ön cephe bakıyor. Aynı şekilde diğer balkonumuz da yine ön cepheye bakıyor. Güzel kullanışlı bir odanız mevcut. Yatak başlıklarınızı şu şekilde getirdiğinizde sağa gardırobunuzu sığdırırsanız şurada da T V kablo sistemi çekilmiş televizyonunuzu kurabilirsiniz. Güzel kullanışlı bir odanız. Bir diğer odamıza gelelim. Şuraya geldiğimizde aynı şekilde şurada da yatak başlığımızı getirdiğimizde karşımıza da gardırobumuzu getirdiğinizde ön tarafa da güzel kullanışlı sürgülü kapıyla açılan rahatlıkla içerisinde üç dört kişinin zaman geçirebileceği güzel kullanışlı bir balkonumuz mevcut olacaktır. Burada da aynı şekilde spot ve led aydınlatmalar kullanılmış, güzel dekore edilmiş bir odamız. Hemen gelelim ortak kullanım alanı olan geniş kullanışlı, büyük ve içerisinde güzel dekore edilmiş, işçilikle tasarlanmış Hilton sistemli banyo ve W C alanımız mevcut. Duşakabinin içerisi gerçekten geniş ve kullanışlı. Lavabo bölümünde kullanılan dolap kapak sistemleri de gerçekten güzel, geniş kullanışlı bir W C ve banyo alanımız olacaktır. Merdivenlerin genişliğini görebiliyorsunuz. Gerçekten geniş ve kullanışlı. Havadar bir merdiven boşluğunuz olacaktır. Darlayan bir merdiven boşluğunuz yok. Gerçekten kullanışlı güzel bir merdiven ve villamız mevcut. Hemen geldiğimizde tabanda çalışan gökyüzü ışıklandırması ve yapı çalışması gerçekten güzel. Merdiven boşluğuna görüntü katmış, güzel bir dekore edilmiş. Hemen burada ortak kullanım alanı olan tekrardan bir Hilton sistemli banyo ve W C alanı mevcut. Gerçekten ideal, güzel, kullanışlı bir banyo ve W C alanı mevcut olacaktır. Hemen sağ tarafında ise çamaşır makinesi alanımız da mevcut. Geldiğimizde gerçekten geniş, kullanışlı bir oda bizi karşılıyor. Burada da led ve spot, bir de güzel dekore edilmiş şık bir tane avizeniz bulunacaktır. Kullanışlı büyük bir oda alanına sahip bir odamız. Yatak başlıkları şu şekilde geldiğinde sağ tarafımıza gardırobumuzu sığdırdığımızda karşınızda da televizyon T V ünitesi bölümüne kurup televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alanınız mevcut olacaktır. Buradan sürgülü kapıyla teras alanına açılan bir güzel üstü kapatılmış kullanışlı bir terasınız mevcut olacaktır. Gerçekten güzel. İçerisinde görebileceksiniz. Büyük kullanışlı üstü kapalı korkuluklar yapılmış. Kullanabileceğiniz, rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz bir alanınız mevcut olacaktır. Gerçekten teras alanına oturduğunuzda önü kapanmayacak bir şekilde güzel bir kısmi deniz manzaranız da mevcut olacaktır. Bölgenin en uygun villalarından bir tanesinin tanıtımını ben size yaptım. altı milyon iki yüz elli bin T L pazarlığı mevcut olan bir yapımız. Gerçekten kaçırılmayacak fırsatlardan bir tanesi. <laughs> Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Meydan Gayrimenkul güvencesiyle hoşça kalın.